Bunun başı, ortası falan sıkıntı. Lootlandıktan sonra eğer böyle ciddi oynarsam imkanı yok, öldüremiyorlar. Ama lootlanana kadar da saçma sapan bir şeyler yaşamamamız lazım. O zaman adam akıllı loot yapıyoruz. Hadi go. Test ver bakayım. Vallahi güzel verdi loot'u. Ha, ne yapıyorsun lan orada? Kanka senin de bir canın yok mu? Ben anlamadım orayı ya. Güzel. Kanka konma loot'a da ben buradan bir devamını getireyim oyunun. Sağda fight var, solda da var. Bence şu an şu arkayı çözmemiz lazım ilk önce. Arkada da fight dönüyordu. Gördüm adamı. Nice. Hemen bir çatı gameplay'i. Beklemedikleri zamandan. Rahat. Ben. Gameplay daha. Yok, gerçi gerek yok. Buradan direkt oyunu döndür döndürürüz. Sol tarafta kill'im var çünkü. Gelmedi de kill. Allah Allah. İşte bu kadar. Bu da birini aklamıştı. O rezi gelecek. Rezinden sonra bir daha oyun döndürürüz oraya. Full wipe atarız. Ha, tamam, wipe'landı zaten. Nice. Şimdi arka taraf bize doğru geliyor olması lazım. Oraya da bir dümen. Oraya da bir dümenden oyunu çevirelim. Yüksek ihtimalle benim çıktığım çatıya çıkmak isteyecek.
İlk o çıktığım yer var ya. Onun tepesine. O direkt dümdüz geliyor. Biri geliyor. Diğeri ne yapıyor peki? Açı almak isteyecektir o da. O kesin çatıya çıkacak ya.
İçeride mi?
Bak lan. Umarım çıkmamıştır. Birazcık risk alacağız ama. Biraz daha risk aldık. Risk üstüne risk. Yani tam düşündüğüm hareket ya. E, nereye pushlamış çocuk? Direkt şu bozukayı atıp geçelim ya. Gel.
Oy.
That's so fucking cheap, bitch.
Ha, ne yapıyor?
Get such cheap.
What did you say bro? Yani anlıyor musun? Adam adam hiçbir şey yapamaz. Ben de hiçbir şey yapamam. Buna hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Oyunda böyle bir mekanik olmaması lazım. Bunun meta haline gelmemesi lazım. Salaksın P U B G. Bunu düzeltmiyorsun ya. Kaç kere daha söylememiz lazım acaba şunu düzeltmen için? Oyunu bitiren bir mekanik bu arada. Hayatta böyle bir şeyin olmaması lazım. Siz lootlayalım bakalım. Hmm. S L R vardı bir tane. Onu bırakmıştık. Dragunov varsa ona da geçebiliriz. S L R'a... Aa, S L R buradaymış. E, yapıştır geç. sekiz tane smoke neymiş ya? Al da, al bunu da. Tamamdır ya. Şu bandajları da çözdük. Edebiliriz. Bu saatten sonra kaybetmek diye bir şey yok. Hadi go. Aha.
Tank oyunu vermiyoruz abi. Tamam. Yanındaki eleman da oynuyor. Oyna. <clears throat> Hasarını düşürseler. Abi hasarını düşürseler de çok mantığa uymuyor bu sefer. Hani bazuka atıyorsun adama, bazuka yüzünden ölmemesi de saçma. Direkt o şeyin oyundan kalkması lazım. Daha deminki gibi bir mekanik olmaması lazım kısacası. Sağdaki çocuklara çözerim. Lan lan.
Araba geldi.
What the fuck?
Nice.
Lan sana ne oldu? Ya şey...
Bitirdi şerefsiz ya.
Ha.
Geliyorum geliyorum. kırk beş saniye geliyorum.
Görmedim ya. Kusura bakma.
Yok baba sağ olasın.
Ha burada comeback aranız vardı. Gelecek geri ya. Güzel güzel. Valla burada bekliyorum sen. Bir gel bakalım. Eğer buraya doğru gelebilirsen loot'unu alır direkt. Bilmiyorum, bu arada gerçekten.
Uzağa verir büyük ihtimal ya. Gelemem oraya büyük ihtimal.
Biraz daha deneyelim bakalım. Yine de.
Aynen.
Şu an geliyor musun bir yere doğru? Ben seni görmüyorum.
Yok şey arena var ya burada.
Ha, bir sonraki aranda geleceksin. Tamam.
Ee,
Tamamız ya şu an. Allah şuraları falan alabilirsek deli fight döner de.
nereye atlayayım?
La bura boş, gelebilirsin.
Atladım.
Beş parça loot var da. Ha, doyurur umarım.
Bir adam geliyor benimle. Bizim buraya geliyor. Havana bak paraşütle.
Bakın.
Atlayamadı çatıya.
Ay sokacağım. Bunun arka çatıda. Şey, yukarıdaki dağda. Yedi.
Ulan vuramadım ya. Şey lazım mı?
Bir tane varsa kit alırım sadece.
Yakın öldü.
Senin markındaki hala orada. Diyor.
Çözeceğim onu. Tamam. Birazdan çıkmamız gerekecek. Hatta şu an çıkmamız gerekiyor. Çocuk notundan kit falan alabilirsin. Arkada öldü, evin arkasında.
Hiçbir şey yok. O da benim gibi geri geldi ya.
Ha. Nakım var ya, o çocuğu oynayalım. Ee, şu binada. Atlasana oraya. İki katlı da öldü markımda. Yok, öndekinde kalıyor, şunda. Bunun arka tarafında öldü. En üst katta bir tane boğum var ya, o boğumun arkasında. B Z falan varsa salla. Danak. Neydi attı? Ne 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 ne? Solda kalıyorlar. Zıplayarak çıksana.
Ne ara revive aldı o ya?
Helal. Sol tarafında da gelmiş. Şu. Abi şu tarafta büyük takım alan dışında.
Bak görebilsem keşke. Orada var mı açı?
Var. Tepe tarafı mı?
Vallahi hiç bilmiyorum. Tepenin arkası aynen. Mark tarafının tepenin arka tarafında kalıyor. Bir tekrardan çatıya çıkacağım.
Oy.
Wipe'dan orası. Uf. Başka bir araba daha geliyor. Ya kanka ya bu nasıl loot? Oynayalım bence bu fightlarda.
Evet.
Bir tane çelik yelek alacağım. Devam ettim.
Smoke var önümüzde.
Oraya bomba atmaya gidiyorum ya. Valla sağımız falan da olabilir. Evet. Takım öldürdü. Bir kaldı orası. Bir de onun solu olacak. Şu tarafa doğru giden bir tane araba vardı ya. Gördüm önümde. Bak biri öldü yukarıda.
Arkadaşına vurdum bir tane. Arkadaşı tam markımda kayar.
Soldan biraz daha koşacağım ben. Ee, soldan oynayınca aslında diğer taraf görüyor herhalde. Evde bir takım olması lazım. Nakı var.
Basıyorum. Gelsene şöyle sağla oynayalım. Basacağım. Sağ devam ediyorum.
Saldık mı bunu?
Vallahi çıkar birazdan önümüze ya.
Bir takım bir solo kaldı galiba.
Ha, bir o kaldı işte. Diğer takım kaldı.
Önünde önünde önünde. Kaya arkası. Çok iyisin.
Allah görmedim ya. Lan hep de sana denk geliyor çocuklar.
Evet evet. <laughs> Şamar oğlan olduk ya.
Sıkıntı yok ya, aldım aldım.
Kaskı duruyor mu onun acaba?
Şey, sol tarafa dikkat et, adamlar buraya doğru oynuyor olabilir. O smoke bait diye attım. Şurada vardır smoke. Yarım saniyede kaç tane cümle kurdum belli değil. Markımda peek atıyor buraya. Allah rezersen iyi olur ya. Kendimi kaldıracak alet var da.
Uzak mı? Uzak mı?
Aynen uzak. Bir numarada. Biri yakınlaşmış olabilir. Sağlı giderimiz var ya. Sağlı. Sağa basacağım. Kas küçüğü falan yoktu. Allah buradan sonrası biraz zor kral. Kas bir canlı var bunda. Önde de var bir tane. Tam şu markalar. Ben sol altta hafif dikkat dağıtacağım. Hitledim bir tanesini zaten. Vallahi çok riskli bir hareket yaptım ama oldu. Ben çok güzel açı aldım.
Adam önüm.
Az daha dayan çözeceğim.
Yattı yere, yattı yere yattı. Tam markım yere yattı. Eline sağlık.
G G. Eline sağlık.
Kanka ben bir şey yapmadım ya.
Ölmesen de. Yok yok kanka, eline sağlık ya.
Eline sağlık evet.
Teşekkür ettim. Abi seviyeli süper bir maçtı. Bak bir şey yapmadım diyor ama hakkını ye- yemeyeceğim ben. Çok şey yaptı. Orada çoğu pozisyonda hani o olmasaydı ben naklanacaktım. Ben ölecektim. Camper'a mesela o naklandı, ben aldım onu. O, o naklandı, ben aldım ama olsun yani. Support oynadı biraz. Ama sıkıntı yok. Onun adamın da hakkını yedirtmem arkadaş. Duo'mun da hakkını yedirtmem. Gayet güzel oynadı. Yerinde yapması gereken bütün hamleleri yaptı. Helal olsun. Bu maç için bir destek alırım. Hemen sağ yukarıdan dükkan bölümü Creator Application Code içerik oluşturunu destekle. Buradan tıkladıktan sonra efendim karşınıza böyle bir yer geliyor. Buraya giriş yapıyorsunuz. Girişinizi yaptıktan sonra bağlı hesaplar bölümünden Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Amazon ve Twitch opsiyonel bağlayabilirsiniz. Sonrasında ise on K D S kodumuz bu. Bu maç için bir desteğinizi alırım abi. Bizi skinler için de ayrı destek ediyor. Ee, önemli. Yapmadıysanız rica ediyorum bunu yapın. Çok basit. iki dakika bir şeyle uğraşıyorsun sadece. üç beş tuşa basıyorsunuz. Klik atıyorsunuz. Bu kadar yani. Tik yapın abi ne olursunuz. G G's.